Merhaba. Bugün Türk Edebiyatı'nın o çok bilinen e, ama belki de derinliği hep yeniden keşfedilen bir eserine odaklanıyoruz. Halide Edip Adıvar'ın Sinekli Bakkalı.
Bu roman hani sadece bir aşk hikayesi değil, çok daha fazlası var.
Amacımız da bu zaten, yani bu sohbetimizde biraz o katmanları aralamak. bin dokuz yüzlerin başındaki İstanbul, Doğu, Batı, gelenek, modernlik, bütün o karmaşa.
Ve tabii bu karmaşanın merkezinde Rabia var. Onun üzerinden o dönemin ruhunu, o medeniyet sorgulamasını e, anlamaya çalışacağız aslında.
O zaman hadi başlayalım. Sizi alıp direkt romanın kalbine, o meşhur Sinekli Bakkal mahallesine götürelim.
Güzel başlangıç. Çünkü mahalle, yani adını küçücük bir bakkaldan alıyor belki ama e, aslında kocaman bir dünyayı yansıtıyor. Osmanlı'nın o çok sesli yapısını.
Nasıl bir yapı bu? Yani kimler var mahallede?
Şöyle düşünün, bir tarafta işte imamlar, meddahlar var, karagözcüler falan, yani geleneksel figürler. Diğer tarafta e, Batı müziğine merak salmış gençler, piyano sesleri gelen konaklar, yenilikçi aydın tipleri.
Tam bir zıtlıklar mekanı yani.
Kesinlikle. Ve Rabia tam da bu çeşitliliğin, bu zıtlıkların ortasına doğuyor. Mahallenin kendisi bile başlı başına bir karakter gibi adeta, değil mi? O çatışmaları besleyen bir zemin sunuyor bize.
Ve ilginçtir, bu çatışma Rabia'nın ta kendi ailesinde başlıyor. Annesi Emine, mahalle imamının kızı. Bayağı dindar, gelenekçi biri.
Evet, babası ise Kız Tevfik, yani lakabı Kız Tevfik, bir orta oyun sanatçısı, karagöz oynatıyor, meddahlık yapıyor. Bu ikisinin bir araya gelmesi zaten baştan e, zorlu bir durum.
Nasıl bir zorluk bu? Yani kültürel bir çatışma mı hemen başlıyor?
Tam olarak ol, çünkü Emine için kocasının sanatı, özellikle hani kadın kılığına girmesi filan e, kabul edilemez. Günah bu. Hatta dinsizlik olarak görüyor. Toplumun, dinin çizdiği sınırların dışında.
Anladım.
E, sonuç, Emine dayanamayıp babasının evine geri dönüyor. İşte bu kişisel dram aslında romanın daha büyük ölçekte işleyeceği o Doğu-Batı eski yeni gerilimlerinin ilk e, samimi örneği oluyor. Aile içinde başlıyor her şey.
Rabia da bu ayrılıktan sonra doğuyor ve çocukluğu doğal olarak İmam Gedesi Tevfik Efendi'nin yanında geçiyor.
Evet, orada bayağı katı bir dini terbiye alıyor. Medrese eğitimi, Kur'an, ilahiler. Yani ilk yılları tamamen Doğu kültürü ve geleneksel inanç dünyası içinde geçiyor. Tek bir pencereden bakıyor dünyaya başlangıçta.
Ama bir farkı var Rabia'nın, değil mi? Onu bu tekdüzelikten çıkaran bir şey.
Hem de nasıl? Sesi. Çok küçük yaşta bile Kur'an okuyuşuyla dinleyen herkesi yani resmen büyülüyor. Sesinde hem müthiş bir maneviyat var hem de insanı alıp götüren e, bir estetik güç.
Bu ses onun kaderini değiştirecek anlaşılan.
Aynen öyle.
O ses, onun sadece Sinekli Bakkal'da kalmayacağının, başka dünyalara açılacağının ilk işareti gibi. Bir kapı aralıyor sanki.
Nitekim o kapı aralanıyor ve Rabia, dönemin önemli paşalarından Selim Paşa'nın konağına Kur'an okumak için çağrılıyor. İşte burası çok kritik bir an bence.
Çok kritik, evet, çünkü konak dediğimiz yer Sinekli Bakkal'ın tam tersi bir dünya. Batılı yaşam tarzı hakim, işte piyano çalınıyor, Fransızca konuşuluyor falan. Modernleşmenin bir sembolü gibi.
Rabia o geleneksel kimliğiyle bu bambaşka ortama giriyor yani.
Aynen öyle ve bu konak Rabia için farklı kültürlerin sadece yan yana durduğu değil, hani birbirine etkilediği, belki dönüştürdüğü bir alana dönüşüyor. Orada tanıştığı İtalyan piyanist Peregrini de bu işin kilit ismi. Peregrini, Doğu kültürüne, müziğine entelektüel düzeyde meraklı biri başta ama Rabia'nın sesini duyunca olay değişiyor. Bu merakın çok ötesinde bir hayranlık duyuyor. Yani o sesteki saflık, o manevi derinlik.
Etkileniyor yani.
Çok etkileniyor. Hatta Tanrı'nın sesi diyor onun için. Bu sadece şey değil, estetik bir beğeni değil, ruhani bir çarpılma adeta.
Ve aralarında sessiz, kelimelere dökülmeyen bir bağ oluşuyor. Farklı dünyalardan, farklı inançlardan iki insan Rabia'nın sesi üzerinden bir köprü kuruyor. Bu aşk sanki Doğu'yla Batı'nın birbirini anlama potansiyeli gibi değil mi?
Tam da öyle bir alegori gibi okunabilir kesinlikle. Ama bu durum Rabia'nın kendi içinde de büyük bir e, çalkantı yaratıyor tabii.
Nasıl bir çalkantı bu?
E, bir yanda dedesinden aldığı o köklü dini eğitim var, ahlaki değerler, mahallenin gelenekleri. Diğer yanda Peregrini ile keşfettiği müziğin o evrensel dili, aşkın getirdiği coşku, batıya açılan o pencere. Kendi içinde bir mücadele başlıyor Rabia'nın.
Halide Edip de sanki Rabia'nın bu kişisel mücadelesini alıp daha büyük bir tuvale yansıtıyor değil mi? Osmanlı'nın o son dönemdeki kimlik arayışını anlatmak için kullanıyor.
Kesinlikle. Rabia'nın gelgitleri aslında imparatorluğun o sancılı modernleşme çabasının o kafa karışıklığının bir yansıması. Yani köklerden kopmadan yenilenmek nasıl olacak? Batıyı tanırken kendini nasıl koruyacaksın? Bu soruları soruyor roman.
Bu noktada Rabia bir sembole mi dönüşüyor peki?
Bence evet. Basit bir karakter olmaktan çıkıyor. Hem Doğu'nun o manevi derinliğini, sesini taşıyor, hem de Batı sanatının estetiğine, evrensel duygulara açık bir kalbi temsil ediyor. Halide Edip sanki şunu demek istiyor. Gerçek ilerleme, Batı'nın sadece şeklini, müziğini falan almak değil, onu kendi köklü kimliğinle Rabia'nın sesi ve inancı gibi birleştirebilmektir.
Bu sentez arayışı onu çok kilit bir figür yapıyor yani.
Dönemin ruhunu taşıyan bir figür haline geliyor.
Peki, Peregrini'nin evlenme teklifi ve Rabia'nın cevabı meselesi var. Rabia çok net bir şart koşuyor, Müslüman olacaksın diyor.
Bu günümüzden bakınca biraz katı gelebilir belki.
Evet, ilk bakışta öyle görünebilir. Ama bu şart Rabia'nın kendi kimliğine, inançlarına ne kadar sıkı sıkıya bağlı olduğunu gösteriyor aslında. Bu sadece bir formalite değil onun için. Aşkın ancak ortak bir manevi zeminde, kendi değerler dünyasında anlamlı olabileceğine inanıyor.
Peregrini'nin kabul etmesi peki Osman adını alması.
O da çok sembolik. Yani sadece romantik bir jest olarak görmemek lazım. Belki de Batı'nın Doğu'nun maneviyatına duyabileceği potansiyel bir ilgiyi, hani farklılıkların birbirine dönüşme ihtimalini bile simgeliyor. Tabii bu dönüşüm ne kadar içten o ayrı bir soru. Roman bunu da düşündürüyor.
Ama bu birliktelik de en azından başlangıçta çok uzun sürmüyor. Siyasi olaylar patlak veriyor.
Evet, işin içine politika giriyor. Osman, yani eski Peregrini, Jön Türklerle ilişkisi yüzünden İstanbul'dan sürülüyor. Dönemin çalkantıları işte bireylerin hayatını alt üst ediyor.
Rabia için zorlu bir bekleyiş dönemi başlıyor o zaman.
Aynen. Uzun bir bekleyiş ama Rabia bunu bir yıkım gibi yaşamıyor. Sabrediyor, dua ediyor, inancına sarılıyor. Bu ayrılığı bile manevi bir olgunlaşma fırsatı, bir tür imtihan olarak görüyor. Bu da Halide Edip'in çizmek istediği o güçlü, idealize edilmiş kadın portresinin bir parçası bence.
Hmm. Romanın arka planındaysa o dönem Osmanlısındaki gerilim iyice hissediliyor değil mi? Eski yeni kavgası çok net.
Çok net. Bir tarafta her türlü yeniliğe kapalı, katı gelenekçiler, bağnaz tipler, diğer taraftaysa Batı'yı sadece şeklen, hani yüzeysel taklit eden, kendi kültüründen kopmuş, biraz da köksüz aydınlar.
Rabia bu iki ucun neresinde duruyor?
İşte Halide Edip'in asıl eleştirisi de bu iki uca yönelik zaten. Rabia tam ortada bir denge arıyor. Ne geçmişi tamamen siliyor, ne de geleceği körü körüne taklit ediyor. Kendi kimliğini, kendi sentezini yaratmaya çalışıyor. Yazarın mesajı da bu aslında. Bir toplum ne geçmişe saplanıp kalarak ne de kimliğini kaybederek taklitçilikle gelişebilir.
Peki çözüm ne Halide Edip'e göre? Bu sentez nasıl olacak?
Vurgu şurada, kendi öz değerlerini, kendi ruhunu koruyarak yenilenmek. Yani Batı'nın bilgisini al, tekniğini al, sanatını anla ama kendi kültürel, manevi temelini kaybetme. Rabia'nın hem Kur'an'ı o kadar güzel okuması hem de Batı müziğine Peregrini üzerinden açık olması işte bu sentezin mümkün olduğunun bir işareti gibi. Tehlike ya tamamen içe kapanmak ya da tamamen başkasına benzemeye çalışmak.
Ve sonunda yıllar sonra Osman geri dönüyor İstanbul'a. Rabia'yı bıraktığı gibi buluyor. Aynı inançla, aynı sevgiyle bekliyor.
Kader onları tekrar bir araya getiriyor. Bu kavuşma ne ifade ediyor romanın sonunda?
Bu sadece hani mutlu son değil bence. Roman boyunca işlenen o ana fikirlerin, temaların bir kür çözüme kavuştuğu yer. Rabia iç huzura eriyor, aşkları dünyevi olduğu kadar manevi bir boyutta kazanıyor. Bu sanki Doğu ile Batı'nın, sanat ile inancın uyumlu bir birliktelik kurabileceğinin sembolik bir onayı gibi.
Sinekli Bakkal Mahallesi de bir simge olarak kalıyor yani.
Kesinlikle. Tüm o çelişkileri, renkleriyle sadece bir aşk hikayesinin geçtiği bir yer değil, bir medeniyetin kendini arayışının, sancılarının, potansiyelinin bir aynası olarak kalıyor akıllarda. Bu son, Halide Edip'in bir umudunu da taşıyor bence. Zorluklara rağmen köklerine bağlı kalarak bir denge bulunabilir.
Yani özetlersek en başta konuştuğumuz o ana temalar, Doğu-Batı sentezi, din-sanat ilişkisi, kadının toplumdaki yeri, kimlik arayışı hepsi Rabia'nın kişisel yolculuğunda ve sonunda Osman'la kavuşmasında birleşiyor.
O temalar soyut kalmıyor, Rabia'nın hayatında ete kemiğe bürünüyor. Onun hem inançlı, hem eğitimli, hem sanatla ilişkili o güçlü duruşu, Halide Edip'in kafasındaki modern Türk kadını idealini de gösteriyor bir yandan.
Batı'yı temsil eden Osman'la kurduğu bağın manevi temele oturması da önemli o zaman.
Çok önemli. Yazarın Doğu-Batı ilişkisi için önerdiği sentezin kişisel bir örneği gibi. Din ve sanat çatışmak zorunda değil, birbirini besleyebilir fikri de Rabia'da somutlaşıyor işte.
Sinekli Bakkal gerçekten de bize bugün bile çok şey söylüyor. Halide Edip sanki şunu hatırlatıyor. Bir toplumun asıl gücü köklerini unutmadan değişebilmesidir. Bir insanın başarısı da bütün o dış seslere rağmen kendi iç sesini, kendi özgün melodisini bulabilmesidir.
Çok güzel ifade ettiniz. Rabia'nın yolculuğu tam da bu. Doğu'nun o derinliğini, maneviyatını temsil eden sesiyle Batı'nın estetik formlarını, evrensel duygularını birleştirip kendi benzersiz yolunu çiziyor. Ne birini reddediyor, ne diğerinde kayboluyor, kendi sentezini yaratıyor. Belki de romanın bize bıraktığı en kalıcı miras bu işte. O denge arayışı ve kendi özgün ezgisini bulma cesareti.
Peki bu keyifli sohbeti bitirirken size ve tabii bizi dinleyenlere şöyle bir soru bırakalım o zaman. Günümüz dünyası belki Sinekli Bakkal'dan bile daha karmaşık, değil mi? Sürekli farklı kültürler, değerler, bilgi akışıyla karşı karşıyayız. Bu modern çağda kendi özgün ezgimizi, kendi dengemizi bulmak için Rabia'nın Sinekli Bakkal'daki yolculuğundan ne gibi dersler alabiliriz sizce? Köklerimizle bağımızı koparmadan değişime açık olmak bugün bizim için ne anlama geliyor olabilir?
Bilgiyi hap gibi aldığınız YouTube'un bir numaralı kitap özeti kanalı Kitaplık'tan bugünlük de bu kadar. Bir sonraki programda görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşça kalın.